Lay la lay la lay la lay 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 la lay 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 la lay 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 la lay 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 la lay la lay. Lay la lay la lay la lay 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 la lay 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 la lay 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 la lay la lay la lay lay lay. Kötü günler geçecek, güzel günler gelecek, efsane geri dönecek. İtler köpekler korkacak, eski çarşı hesap soracak, Menekşe yine şahlanacak. Sevdik seni gönüllerde, terk etmek yok yeminiyle, aşkın adıdır mor menekşe. Artık derman kalmadı, sardı aşkın etrafımı, uğrunda tattık her acıyı. Uyku girmedi gözlere, sövdüm ben bu kadere, yolundayız biz senelerce. Mor beyazlı formaları alın teri ıslatmalı, bir başkadır GEBZESPOR aşkı. Lay la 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 lay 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 la lay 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 la lay lay lay. Kötü günler geçecek, güzel günler gelecek, efsane geri dönecek. İtler köpekler korkacak, eski çarşı hesap soracak, Menekşe yine şahlanacak. Sevdik seni gönüllerde, terk etmek yok yeminiyle, aşkın adıdır mor menekşe. Artık derman kalmadı, sardı aşkın etrafımı, uğrunda tattık her acıyı. Uyku girmedi gözlere, sövdüm ben bu kadere, yolundayız biz senelerce. Mor beyazlı formaları alın teri ıslatmalı, bir başkadır GEBZESPOR aşkı. Lay la lay la lay la lay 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 la lay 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 la lay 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 la lay la lay la lay lay lay. Oo.